Ekosistem içinde Kayseri'de ne durumdayız? iki bin on dokuz yılında otuz dört şirketimiz varmış Kayseri'de ve yaklaşık olarak yirmi iki nokta beş milyon dolar bir ciroya sahipmiş. Bugün elli beş firmamız var ve yetmiş iki milyon dolarlık ciro. Bence çok çok az. Yani biraz evvelki başkanımızın üretim altyapısı kapasitesi olarak değerlendirildiğini, girişimciliği, üretimi seven yaklaşımıyla daha fazla olmasını bekliyoruz. Toplam ihracat rakamına baktığımızda yirmi dokuz milyon dolar geçtiğimiz sene savunma sanayi ihracatı yapılmış. Yani bu çok çok artmalı bir Kayseri ili için. Yetenek envanterine kayıtlı kırk tane firmamız var. Sanayi odasına kayıtlı firma sayımız iki bin iki yüzdü. Şimdi iki bin iki yüz ilgili tabii birçok farklı alt sektörler vesaireler var. Hepsinin kayıt olmasını beklemeyiz ama kırk rakamı da çok az. Yani bu programlardan bu, takip eden, bu programların içinde ve şirketlerimizde alt yüklenicilik işleri e, vesilesiyle bir şekilde parçası olması gereken firmalarımız bir E Y D E P, iki YETEM programlarına mutlaka kayıtlı olmaları.
Kayseri dört milyar dolara yakın ihracatı, bir buçuk milyar dolarlık ithalatıyla cari fazla veren, aynı zaman, e, cari fazla veren, aynı zamanda on beş buçuk milyar dolar gayri safi yurt içi hasılaya sahip bir ilimizdir. Savunma sanayinde bin dokuz yüz yirmi altı yılından bu yana köklü bir geçmişe sahip olan Kayseri, birçok firmasıyla ülkemizin savunma sanayi eko-, ekosistemine önemli katkılar sağlamaktadır. altı endüstri, planlı endüstri alanımız var ve toplam elli dört milyon metrekarede yüz altmış üç bin istihdamla öncelikle mobilya, fabrikasyon metal ürünler, gıda ürünleri, makina başta olmak üzere birçok sektörde faaliyet göstermekteyiz. İmalat sanayinde faaliyet gösteren beş binden fazla işletmemiz var. Bu işletmelere baktığımızda maalesef düşük ve orta düşük teknoloji üretim konusunda bir yoğunluğumuz olduğunu görmekteyiz. İleri teknoloji üretimimiz sadece yüzde bir. Ama sevindirici olan, sevindirici olan konu son yıllarda orta yüksek ve yüksek teknoloji konusunda ciddi yatırımlarımız olmaya başladı.